Bilgin Olsun kanalından herkese merhaba. Bu video nazar boncuğu hakkında. Kökeni Sümerlere, Babillere ve eski Mısır'a uzanan nazar değmesi inanışına göre insanın taşıdığı olumsuz düşünceler fikrin dışarıya açılmış biçimi olan gözlerden dışarı çıkmasıdır. Bu da bakışlarla olur. Buna vurucu güç adı verilir. Vurucu gücü önlemek ve ondan korunmanın yolu ise göze gözle karşı gelmek olmuş. Nazarın ve nazar boncuğunun izleri Mısır'a milattan önce dört bin sekiz yüz, milattan önce beş bin yıllarına uzanıyor. Dünyadaki tüm kötülükleri gören Mısır İmparatoru Osiris'in gözünün yoksulluğu ve cehaleti uzaklaştırdığına inanılırdı. Oğlu Horus gözlerini açtığında ortalığın aydınlandığı, iyilik, kapattığında karanlık, kötülük olduğu düşünülürdü. Şekli gözü andıran her şeyin insanı kötü düşünceden, nazardan koruduğu inancı yaygınlık kazanmış. Özellikle eski Mısır'da Osiris'in gözü ya da Horus'un gözü nazara karşı korunma yollarının önemli figürlerindendir. Güneş tanrısı Osiris'i öldüren Set'ten öç almak isteyen Horus'un gözü, kavga sırasında aynı zamanda amcası olan karanlıklar ve kötülükler tanrısı Set tarafından parçalanır. Bilimlerin ve tıbbın kurucusu olan Tot, parçaları toplar ve gözü eski haline getirir. Ancak kırılan gözün büyük bir kısmı eksiktir ve bu parça Tot'un büyü ve sihir gücü tarafından tamamlanır. Daha sonra Horus'un bu gözü simgeleyen hieroglif resim, uzak görüşlülüğün, beden dokunulmazlığının ve sonsuz doğurganlığın simgesi olarak gemi, araba, mumya, vazo gibi nazardan korunması gereken gereçlerin üzerine çizilmeye başlanmıştır. Mısırlılar önem ve değer verdikleri her şeyi koruyabilmek için üzerine Horus'un gözünü çizdiler. Bu çizimler daha sonra Anadolu'ya ulaştı ve büyük bir olasılıkla onu ilk defa Fenikeliler milattan önce iki bin beş yüz, milattan sonra altmış beş cam üzerine geçirdi.
Bugün bir nazar boncuğuna bakarken binlerce yıldır kesintisiz devam eden bir süreci bir saniye daha ileri taşıyoruz. Birisine nazar boncuğu hediye ederken aslında binlerce yıldan bu yana devam eden bir geleneği sürdürmeye devam ediyoruz. Bu tür videoların devamı için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.